Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu hafta Ekim ayının ilk haftası açıklanan 2022 Nobel Fizik Ödülü'nün kimlere verildiğini ve hangi keşiflere, hangi nedenlerle verildiğini konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz olacak. Sabancı Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Zafer Gedik hocamız telefonla canlı yayınımıza katılacak. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun tüm hizmetlerini dijitalleştirerek bizlere sunan Türkiye Gov.tr'den bir özelliği Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler Bilal Bey. Bu hafta sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni bir hizmetinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik sınavları yapıldı. Sınav sonuçları açıklandı ve sınav sonuçlarına ilişkin sertifika belgeleri E-Devlet Kapısı aracılığıyla barkodlu belge niteliğinde temin edilebiliyor.
Buradan sınava giren tüm öğretmenlere duyurmuş olalım. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan yeni bir duyuruyu dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. 2022 Nobel Fizik Ödülünü konuşacağız. Kimlere, hangi keşifler nedeniyle verildi? Değerli konuğumuz, değerli hocamız Profesör Doktor Zafer Gedik telefon attığımızda. Hocam.
Merhabalar.
Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için ve güzel sözleriniz için.
Harika hocam, şeref verdiniz. Hocam vakti de iyi kullanmak adına zor ve önemli bir konu. Kimlere verildi? Hangi keşifle verildi? Buradan başlayalım mı?
Tabii. Bu seneki Nobel deyim yerindeyse öteki kuantuma verildi. Yani kuantum mekaniğinin derslerde nispeten az değinilen ya da hiç değinilmeyen ama aslında teorinin temelleriyle ilgili bir konuda verildi ödül. Hatta bu sene bu bizim Foça'da faaliyetine başlayan Bilimler Köyü'nde esprili bir şekilde etkinliğimizin adını Öteki Kuantum adı vermemiz de bu yüzdendi. Nobel John Bell'in 1960'larda yaptığı kuramsal tahminleri deneylerle gösteren üç fizikçiye verildi.
Hı hı.
70'ler, 80'ler ve 90'larda yapılan bu deneyler aynı zamanda günümüzün kuantum ya da günümüzün ve geleceğin kuantum teknolojisinin yolunu da açtılar. Bu yüzden çok önemli.
Hı hı.
Hem temel bir konu, kuantum mekaniği temelleriyle ilgili hem de uygulamalarını umarız ileride göreceğimiz bir teknolojiyle ilgili.
Hocam yaşasaydı John Stewart Bell 1964 sanırım. Yaşasaydı bildiğim kadarıyla vefat etmiş kişilere Nobel verilmiyor.
Evet.
Yaşasaydı o mu alırdı bu ödülü?
Tahminim öyle. Aslında birkaç bu popüler konuşmada da bu tam sizin söylediğiniz yönde bir tahmin üzerine Bell'in Nobel'i başlığını kullanmıştım. Örneğin Fen Lisesi'nde öyle bir konuşma yaptık.
Hı hı.
Aslında bu Bell'in teorisine verildi. Ama Nobel alanlar deneysel fizikçi. Yani John Bell'in tahminlerini deneysel olarak göstermeyi başaran fizikçiler.
İspatlandı hocam. Ne ispatlandı peki?
Evet.
Kuantum fiziği açısından çığır açan bir deney oldu.
Aslında nasıl diyelim, Bell'in çalışması veya teorisi birbirinden uzak, böyle ışığın erişemeyeceği kadar deney süresinde uzak noktalar arasında ilintiler olabileceği anlamına geliyor. Yani bunu bir haberleşme, bir yerden bir yere böyle ışıktan hızlı haber göndermek gibi düşünmeyelim ama gerçekten klasik olarak anlayamayacağımız bir mesafede, ulaşamayacağımız bir mesafede ışık yardımıyla gerçekleşen olaylar arasında bir takım ilginçler ortaya çıkıyor. Kuantum teorisi bunu tahmin ediyor. Bu deneyler de aynen bu şekilde tahmin edildiği şekilde gösteriyorlar.
Hocam tam açacak olursak kuantum fiziği bildiğim kadarıyla klasik fiziğe göre işte determinist değil, olasılıklar içeren bir fizik.
Evet.
Bu anlamda bu deneyle bize bakan yönüyle sade bir şekilde tam olarak ne olmuş oldu, ne ispatlanmış oldu? Popüler konuşmalarda Einstein'ın yanıldığı söyleniyor işte vesaire.
Evet, Bilal Bey, öyle bir soru sordunuz ki tam aslında işin kalbine uzanan bir soru.
Hı hı.
Evet, onu ben söylemedim. Hatırlattığınız iyi oldu. Şimdi evet, bu bir olasılık teorisi. Klasik dünyada da olasılıklar var. Ama klasik dünyadaki olasılıklar nasıl olasılıklardır? Bizim bir şeyleri bilmemizden dolayı değil mi? Mesela tavla oynanırken zar tutanlar vardır. Yönünü ayarlarsınız, o artık rastgele çıkmaz.
Hı hı.
O yüzden böyle fincana koyup attırırlar filan. Şimdi ama kuantum mekaniğinde bu olasılıkların başka bir takım şeyler bilerek, yani baştan aslında bizim farkında olmadığımız, belki ileride bulacağımız bir takım değişkenler, fiziksel büyüklükler yardımıyla da ortadan kalkmayacağını gösteriyor bu. Yani bu rastgeleliğin mutlak bir rastgelelik olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Bu yüzden önemli. Einstein, evet tabii çok belki de tarihteki en büyük fizikçilerden birisi olduğu için onun bu konudaki görüşleri çok önem veriliyor. Einstein yanılmış oluyor mu? Hem evet hem hayır. Hayırdan başlayalım. Kuantum mekaniğini kullanarak çok uzak mesafelere ya da ışıktan hızlı haberleşmek mümkün değil. Yani görecelik kuramı açısından hiçbir sorun yok. Ama Einstein kuantum mekaniğinin klasiğe göre yerel olmama, yani birbirinden uzak noktalar arasında bir takım ilintiler ortaya koymasına rahatsız oluyor. Maalesef bu rahatsızlık ortadan kalkmadı. Hem teori hem de deneyler doğanın böyle olduğunu ortaya koyuyor.
Hı hı.
Bu açıdan da yanılmış oluyor.
Hocam bir programınızı izledim ben bu şeyden sonra, fizik ödülünden sonra geleneksel medyanın önemli kanallarından bir tanesinde top örnekleri verdiniz. Siyah ve beyaz top. Orada ben çok iyi anlamıştım.
Evet.
O örnek üzerinden gidebilir miyiz? Klasik fizikte toplar belli saat, belli zaman aralıklarıyla, belli itme gücüyle belli bir yerde olduğunu, olabileceğini öngören matematiksel modellerimiz var ama kuantumda, atom altı parçacıklarda, elektronlarda artık böyle bir şey olmadığını, farklı yerlerde olabilecekleri üzerine top örneği vermiştiniz.
Evet.
O örnek üzerinden şey yapabilir miyiz?
Evet. Aslında tam bir önceki sorunuzla da ilişkili bu. Şimdi değişik şekillerde konuşuyoruz. Mesela bir elimizde bir beyaz top, bir elimizde bir siyah top aldık. Ama kimseye göstermedik. Arkamıza saklayarak yaptık bunu. Ellerimizi iki yana uzattık.
Hı hı.
Bir elimizi açtık. Bu elimizden beyaz top çıktığında öbüründen siyah çıkacağını biliyoruz. Bunda hiç şaşırtacak bir şey yok. Ama biraz geriye gidince herkes biliyor ki ben bu ellerimi yana açıp uzatıp açmadan önce sırtımdayken daha topların hangi elimde, hangi elimde hangi renk topun olduğu belliydi. Kuantum mekaniğinde bu böyle olmuyor. Yani iki el uzatılıp bunlardan bir tanesi açılıncaya kadar her ikisinde de ne sağdaki ne soldakinde ne renk olduğu belli değil. Bell eşitsizliği bunu ispatlıyor. Yani belli olsaydı bir sayı var. Eşitsizlik o demek. Yani eşitliği herkes bilir. Bu sayı eşittir bu sayı. Ama eşitsizlik bu sayı bu sayıdan büyük veya küçük demektir. Bunlara eşitsizlik diyoruz. Bell bir matematiksel ifade yazıyor. Diyor ki bu sayı 2'den büyük olamaz.
Hı hı.
Klasik olarak. Ama kuantum mekaniğinde 2'yi geçiyor. 2,5'a doğru gidiyor. İşte bu demin sorduğunuz soruya yani hangi elimizde ne olduğu, ne renk olduğu sorusuna şu cevabı vermeyi zorluyor bize. Elimizi açıp içinde ne olduğuna bakıncaya kadar onu bilmiyoruz. Yani sırtımda o topları karıştırıp birisine bir tane, birisine bir tane top aldım. O zaman renkler artık belli diyemiyoruz kuantumda. Ha bir de bir şey daha söyleyeyim. Demin bu Sorunuzun içerisinde işte atom altı parçacıklar, çok küçük tanecikler vardı.
Hı hı.
Biz bu deneyleri, evet bu ışık tanecikleriyle yapıyoruz mesela ama çok uzak mesafelerde yapabiliyoruz. Metreler, kilometreler, hatta yerle bir uydu arasında bile bu tür kuantum etkileri görebiliyoruz.
Hı hı hı. Bu arada yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Nobel Fizik Ödülünü 2022 sonuçlarını anlamaya çalışıyoruz ve sonuçlarını konuşacağız ve konuşmaya çalışıyoruz. Profesör Doktor Zafer Gedik hocamız da Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam peki bu şu anlama mı geliyor? Şimdi kuantum fiziğinde de bir matematik yok mu? Olasılıklar ama bu olasılıkları hesaplayabiliyoruz mu? Onu sormak isterim.
Evet. Kuantum mekaniği aslında herhalde bilim tarihi açısından da çok ilginç bir karaktere sahip. Çünkü biz önce kuantum mekaniği matematiğini bulduk. Bu da yaklaşık 100 yaşında. Bundan bir asır önce kuantum mekaniğinin temellerini atan fizikçiler matematiksel bir teori ortaya koydular. Buradan tahminlerde buluyoruz. Bu ne demektir? Mesela atomun büyüklüğünü hesaplıyoruz. Bu atomla bu atomu bir araya getirirsek ne olur? Aa, şu molekül olur. Aynen öyle çıkıyor. Yarı iletkenleri bulduk. Transistörler, şu an kullandığımız telefon, bilgisayarlar hepsi bu sayede oldu. Kuantum mekaniği çalışıyor.
Hı hı.
Bir tahminde bulunup da bunun yanlış çıktığı bir durum yok şu ana kadar. Fakat neden bu matematiği kullanıyoruz? Ya da bu matematiği kullandığımızda ortaya çıkan bir ifade, mesela dalga fonksiyonu diye bir şey var. Bildiğimiz sayılar dışında karmaşık sayılar, kompleks sayılar dediğimiz sayılar ortaya çıkıyor. Bu sayıların anlamı ne? Formül var. Yani bu sayıyı bulduğunuz zaman şöyle şöyle yapıp olasılıkları bulabilirsiniz diyor. Ama arkasında ne yattığı konusunda halen bazı bulanık noktalar var. Bunlardan belki de en ilginçlerinden bir tanesi az önce değindiğiniz o küçük sistemler, parçacıklarla ilgili. Orada kuantum mekaniği geçerli ama günlük hayatımızda deterministik, klasik mekanik var. Peki bu sınır nerede? Yani ilk başta 100 yıl önce bu iş kolaymış. Atomlar kuantum, insan, biz klasik diye düşünülmüş. Fakat çok ilginç gelişmeler oldu. Bu üç Nobel'li Ali Aspe, John Clauser ve Anton Zeilinger çalışmalar arasında bir enteresan çalışma var ki Zeilinger'in yaptığı deneyler 60, 70 veya daha fazla atomlu, böyle futbol topuna benzeyen karbon atomlarından oluşan moleküller bile kuantum mekaniksel davranıyorlar. Yani böyle bir 60 atomlu bir futbol topu düşünün.
Hı hı.
Gidiyor, ışık taneci gibi, elektron taneci gibi dalga özelliği gösteriyor. Yani biraz orada biraz burada bulunuyor, girişim yapıyor. Bu tür enteresan deneyler. Bunlar yeni. 2000'lerde yapıldı.
Kuantumun nerede duracağını bilmiyoruz. Yani deyimlerin de yine böyle atomlardan bize doğru patır patır geliyor. Sınır nerede? Bir klasik kuantum sınırı var mı? Yoksa büyük cisimleri, bizim kadar büyük cisimleri yeterince yalıtırsak bu tür özellikleri görebilir miyiz bilmiyoruz. Bu önümüzdeki yılların ilginç problemleri arasında olacak.
Hocam şöyle diyebilir miyiz? Doğru, yanlışsam lütfen düzeltin. Einstein ve arkadaşları bu bilinmez şeyi gizli değişken var. İşte hatta popüler deyimle Tanrı zar atmaz. Oraya da evrilmişti.
Evet.
Bir mektubundan yola çıkarak belki o sözü ona atıfta bulunuyorlar. Gizli bir değişken var.
Evet.
Mutlaka bunun bir nedeni var ama şu an bunu söyleyemiyorum veya bilemiyorum anlamına mı gelir? Ama şu anki bu Nobel ödülüyle beraber deneysel olarak açıklanmış şeyle hayır bunun da bir matematiği var mı oldu bu aslında Nobel? Öyle diyebilir miyiz?
O gizli değişkenler oldukça farklı türleri olan, biraz dikkatli ayırmamız birbirinden gereken bir konu. Aslında şöyle bir tarihsel bilgi paylaşalım. Bell, John Bell'in kendisi gizli değişkenler üzerine çalışan biri. Ama ne tür gizli değişkenler? Gizli değişken şu demek, biz bakıyoruz bir fiziksel nesneye, bir sisteme, belli şeyleri ölçüyoruz. Ölçtüğümüz şeyler bizim için gerçektir. Yazarız bu sayıları ve ondan sonra teoride bize gelecekle ilgili bu parçacık nereye gider, ne yapar yardımcı olur. Bunu hesaplarız. Klasik mekanikte olduğu gibi.
Hı hı.
Ama ya bizim henüz bugün keşfetmediğimiz, ileride bulunacak bir takım değişkenler varsa ve bunları bulduğumuzda teori birden deterministik hale gelirse. İşte Bell bu tür gizli değişkenler arasında yerel, yani bir cisme ait, sadece bir noktadaki bir cisme ait türden gizli değişkenler alırsak bunun mümkün olmadığını gösterdi. Ama başka türlü gizli değişkenler olabilir. Zar konusu da orada tabii yine esprili bir şekilde Einstein Tanrı zar atmaz diyor. Bir meslektaşı da işte Tanrı'ya ne yapacağını söylemekten vazgeçti. Yine esprili cevap veriyor.
Hı hı.
Burada bahsedilen bir olayın Bell eşitsizliği olduğu gibi acaba tamamen rastgele mi değil mi? Onun tartışılması, ama hem Bell eşitsizlikleri hem bu deneyler burada bir mutlak rastgelelik olduğunu gösteriyor.
Mutlak rastgelelik.
Yalnız evet, bir şey daha ekleyelim burada. Belki dinleyicilerimiz, eminim çok meraklı dinleyicilerimiz arasında bunu işitenler vardır.
Evet.
Süper determinizm diye bir şey var. Yani determinizm süperi. Bu şu anlama geliyor. Biz bir deney yapacağımız zaman, bir karar verdiğimizde, rastgele şunu ölçelim dediğimizde aslında rastgele yapamıyoruz. Karar da veremiyoruz. Her şey evrenin oluşumu sırasında belirlenmiş durumda. Sizin yarın ne yapacağınız, benim yarın hangi şarkıyı dinlemeyi seçeceğim gibi. Bu bir olasılık ama biraz herhalde felsefi alanda tartışılması gereken bir olasılık. Fakat bilimde her şeyi tabii düşünmemiz gerekiyor.
Bu rastgelenin içinde de belki bir düzen olduğunu daha da keşfedeceğiz ileriye doğru. Bu müthiş bir şey çünkü. Hem korkutucu bir şey bu rastgelelik konusu.
Evet.
Çünkü elle tutulur ve onu işte bir matematikle açıklayamamak bir anlamda korkunç.
Evet.
Peki hocam bu son bölümde şeyi sormak istiyorum. Bu şeyin, bu deneyin ve ispatın bizim hayatımızdaki karşılığı ne olur? Hani belki yakın zamanda bir şey olmaz ama illa böyle bir şey de beklenmez bilimden. Bir mühendislik uygulama vesaire ama sizce neyi değiştirir? Neleri değiştirir?
Şimdi bunun böyle çıkacağı belliydi. Yani kuantum teorisi böyle tahmin ediyor. Hatta yine meşhur fizikçilerden Richard Feynman bu tür deneyler yapmaya ne gerek var ki zaten böyle çıkacak demiş zamanında. Ama tabii böyle olmuyor. Çok emin olduğunuz bir şeyin deneyini yapıyorsunuz, sonra tuhaf bir sonuç çıkıyor. Dünyanın değişik yerlerinde insanlar yapıyorlar. Onlar da aynı tuhaf sonucu buluyorlar ve yeni bir fizik ortaya çıkıyor. Şimdi burada deneyle teori örtüşüyor. Neyse ki burada sorun yok. Fakat teknolojik açıdan bu bizim için çok önemli. Hatta bu üç Nobelci arasında özellikle Zeilinger'in telenakil, yani ışınlama gibi kuantum durumunun bir yerden bir yere gönderilmesi deneyleri de anılıyor Nobel'in gerekçesinde. Bu bize kuantum haberleşme teknolojilerinin yolunu açabilir. Açtı bile aslında. Kuantum bilgisayarlarını inşa edebiliriz. Bunun prototipleri var. Basit makineler var. Basitliklerine rağmen klasik bilgisayarlarla çözemeyeceğimiz problemleri çözebiliyorlar. Yani şu an dünyadaki mevcut bütün bilgisayarları birlikte çalıştırsak milyarlarca, 10 milyar yıl belki alacak, hatta daha uzun alacak bir problemi klasik bilgisayarlar yerine kuantum bilgisayarlarıyla çok kısa sürede çözebiliyoruz. İleride bu bilgisayarlar gerçekleşirse, pratik kuantum bilgisayarları bulursak, günlük hayatta bilgisayarı kullandığımız her konuda büyük hızlanma gerçekleşecek. Bu zaten teknolojik olarak önemli. İlaç geliştirilmesi, yeni malzemeler bulunması, hava tahmini, trafik. Bugün trafiğe çıktığımızda herkes bilgisayar kullanıyor. İşte bazen cep telefonundan, bazen aracından. Ama bu öneriler herkese aynı şekilde veriliyor. Sizin arabanıza, sizin yolunuza ait özel bilgiler verildiğini ve çok daha hızlı ulaştığınızı düşünün. Bu basit bir örnek.
Hı hı.
Dolayısıyla kuantum teknolojileri bize bilgisayarın bulunması kadar belki büyük bir sıçrama imkanı verecekler.
Hı hı. Belki bir programda da kuantum interneti konuşmamız lazım. Burada ipuçları da verdiniz. Oranın önünü açacak şekilde sanırım. Ama bilim bize ilham olmaya devam ediyor. Öyle anlıyorum.
Evet, yani aslında bu Tabii bilgisayarlar olunca bunlar da birbirine bağlanacak ve elbette bunların da interneti olacak. Bir de aklıma siz bunu söyleyince ne geldi? Bell CERN'de bulunuyor. Şu bildiğimiz parçacık hızlandırıcının olduğu CERN'de. Ve bizim bugün kullandığımız web ve yani birbirine bağlı makinelere bağlama fikri ilk orada ortaya çıkıyor.
Süremizin sonuna geliyoruz hocam. Son 10 saniye. O yüzden tedirgin oldum.
Bu noktada ben özellikle bilgisayar ve mühendislikteki, fizikteki gençleri de kuantum teknolojilerine davet ediyorum.
Başka. Tamam. Harika hocam. Çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Sağ olun. Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Zafer Gedik hocamızla Nobel Fizik Ödülünü konuşmaya çalıştık.
Sağ olun.
Kime, neden, niçin verildiğini, hayatımıza etkilerini. Bu programın kaydı yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda olacak. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.